Before I tell you this terrible, terrible thing.
Eğer Office'i izliyorsanız, ki izlemelisiniz.
But I have to consider Pam's feelings as
Ben yıllardır izlemedim ve abimin ısrarlarıyla sonunda izlemeye <laughs> başladım. Ve gerçekten çok iyi. <laughs> Yani başta böyle çok sarmıyor, açık konuşacağım. İlk birkaç bölüm izledim. Bu ne ya falan biraz oldum açıkçası. Ama izledikçe çok güzel sarıyor. Ve sarmasının nedeni daha hayatın içinden olması sanırım. Hani böyle çok üzerinde düşünülmüş, işte mükemmel olsun karakterlerden ziyade daha böyle şey, gerçek yani bayağı hayatın <laughs> içinden, böyle mükemmel değil hiçbiri. Ki bu çok iyi bir şey. Böyle yani. İzlemeye başladım. Sonra böyle bazı sahneler var. Eğer Office'i izliyorsanız biliyorsunuzdur. Hani kameraya direkt konuştukları var ya, sanki röportaj verir gibi. Böyle geçen işte şeyde bir öyle bir sahnede Stanley'nin size en başta gösterdiğim o sahnede durdu ya, ben bu adamı çizmeliyim <laughs> dedim. Sonra Kevin'de aynı şeyi yaşadım. Hemen yan sayfada az önce gösterdim yine. Dedim madem böyle yapayım yani hepsini. Sonra izlerken bir yandan artık izleyip bir yandan çizmeye başladım. Yani çünkü çok uzun dizi. Hani sırf oturup diziyi izlemek hani pek onu yapamıyorum. <laughs> Yani böyle şey, hani gerçekten bütün dikkatini vermen gereken diziler, filmler olur ya, hani onlarda bunu yapmıyorum ama hani bu tarz sitcom tarzı şeylerde yapıyorum. Hem bir yandan çizim yapıyorum hem bir yandan izliyorum. Güzel oluyor. Bunda da öyle yapayım dedim. Onları çizeyim. Şimdi bunları çizerken full arkada Office bu arada dönüyor. <laughs> O yüzden arada onların sesleri gelecek. En başta da geldi, belki duymuşsunuzdur. Yani fazlasıyla öneririm. Çünkü hem vicdan yapmıyorsunuz, çok dizi izledim diye, <laughs> hem çizim yapıyorsunuz. Çok güzel. Ve burada da Jim'i çiziyorum eğer anlamadıysanız. En son bu arada referansı göstereceğim. Böyle portre bitmeye yakınken gösteriyorum hepsinde referansları. Jim'i, başka Dwight'ı, tabii ki de Dwight'ı, Pam, bir de kimi daha çizdim ya? Ha, başka kimseyi çizmedim. Evet, bu üçü. Bu üçü bu videoda. Ama bütün karakterleri yavaş yavaş çizmeyi planlıyorum. <laughs> Çünkü çok güzel bir seri oluyor. Bir de ben yaptığım portrelerde bu kenardan çizgi geçme olayını çok seviyorum. Ve bu da böyle bir seri haline geldi şu an. Çok güzel defterimde böyle bir... Ama muhtemelen diğerlerinin videosunu çekmem bu arada. Yani ama hazır şey yaparken, karakalem portre çizerken size biraz nasıl çizdiğimden bahsedeceğim. Hani ben kendi öğrenen self-taught dediğimiz tiplerdenim. Hani o yüzden çok teknik şeye giremem. Hani ne öğrendiysem kendi kendime kaynaklardan, videolardan falan öğrendim. O yüzden çok teknik bilgi arıyorsanız Üzgünüm. <laughs> Ama ne yaptığımı nasıl bilmiyorum, hani nasıl çizdiğimi kısaca anlatmaya çalışayım bari dedim. Öncelikle hani ben genelde referans üzerinden gidiyorum. Referanssız da tabii gidebilirsin ama o biraz daha pratik, biraz daha şey istiyor. Genelde o yüzden referansla gidiyorum. Ve bu arada çok güzel kar yağıyordu. Şuna bakar mısınız? Çok güzel kar yağıyordu. Böyle için mayışıyor böyle minnoş minnoş yağdığı zaman. Neyse tamam Nilgün geç artık. Hadi Nilgün abarttın <laughs> geç. Tamam devam. Ben çizerken genelde hep gözle başlıyorum. Hani neden bilmiyorum ama gözü çok doğru oturtmak benim için çok önemli. Ya aslında genelde göz ve burun, hani ikisini derler. Burun tam yüzün ortasında olduğu için ikisi de gerçekten çok karakteristik. Yani ağız da öyle ama hani burun tam yüzün ortasında, göz de çok ifadeyi veren bir hani feature ne denir? Organ. O yüzden gözü çok güzel oturtmak önemli ve ölçü alıyorum. Mesela yanımda referans varsa kalemin ucunu gözüne tutuyorum. İşte eğer aynı boyutta yapacaksam aynı boyutta olmalı göz diyorum. Arada fark edersiniz kalemi tutuyorum ölçü alırken. Diğer portrelerde görürsünüz. Şimdi geçtik bunu da o kısımları ama hani iki katı mesela büyüklüğünde yapacaksam iki katı olacak şekilde basit bir şekilde kalemi tutarak ölçüler alıyorum. İlk gözü çiziyorum. Sonra burun, sonra ağız, sonra işte yüz oturtuyorum falan ve böyle şey, hani normalde genelde benim çok fazla gördüğüm genel hatlarıyla oturtup sonra gölgelendirmeye geçiyorlar ama ben onu çok sevemedim. Yani neden bilmiyorum ama hani yüzün gittikçe açılması daha çok hoşuma gidiyor benim. Böyle gözden başlayarak gittikçe böyle hani anlatabildim mi bilmiyorum ama. Mesela bak burada ölçü alırken dikkat edin.
Come on, I need this. Come over here. Just sit down. I need this. No, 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 no.
Burada Dwight'ı çizeceğim bu arada. Dwight kadar manyak bir karakter var mı ya? <laughs> Çok iyi değil mi? Ve mesela şeyi fark ettim. Özellikle bu videolarda, bu portrelerde bayağı dikkat ettim ölçülere. Hani normalde o kadar dikkat etmem, böyle tak çizerim. Yani o kadar önemli değil bence ölçülerin tam doğru olması ama bunda özellikle dikkat ettim çünkü gerçekten benzemesini istedim. O yüzden gözde çok fazla vakit ayırıyorum. Her böyle attığım çizgiye dikkat etmeye çalışıyorum. Bir de özellikle Dwight'ın gözlüğü olduğu için gözlüklerden hep nefret etmişimdir. Gözlük çizmeyi. O yüzden daha bir böyle stresliydim bunu çizerken. <laughs> Sürekli silip şey yapacağım. Yani küçücük hata olunca hemen şey yapıyorum. Mesela ölçü aldığıma dikkat etmişsinizdir. Kalemin ucunu tutup hani referansta nasılsa, mesela az önce çok küçük yapmıştım. Ölçü alınca daha büyük olduğunu fark edip düzelttim. Yani böyle ölçü alarak gidebilirsiniz. Ama tabii genel hatlarıyla yüz anatomisini önce öğrenmeniz gerekir.
Yani hiçbir deneyiminiz yoksa, çizime yeni giriyorsanız, portre nasıl çizerim diye düşünüyorsanız o zaman önce bir yüz anatomisine çalışmanızı öneririm. Yani ondan kastım da nedir? İşte mesela tek tek organları çizmeyi önce öğrenmeniz gerek. Bence direkt yüz çizmektense işte tek göz, tek burun çalışın, tek ağız çalışın. Ve bunun için bir sürü video var bu arada. O videolara bakabilirsiniz ya da çizime bakarak insanların nasıl yaptığına bakabilirsiniz. O gölgeyi nasıl verdiğini ve hani çizim aslında bir illüzyon. Yani o illüzyonu nasıl vermiş karşı tarafa diye gözlemleyin. Ya benim ilk böyle üzerine düştüğüm zamanlar yaptığım sürekli gözlemdi. Sürekli gözlemdi. Bir süre sonra kendim denemeye başladım. Yani böyle üzerine düşmeniz gerekiyor. Ama biraz deneyiminiz varsa direkt dalın. Hani yani deneyiminiz yoksa da direkt dalın bu arada çizime. Her zaman dalın ama şey olmayın. Hani ya bu hiç güzel olmadı deyip bırakmayın. Demeye çalıştığım o. Hani çünkü ilk çizdikleriniz hiç hoşunuza gitmeyecek ve bu çok normal olması gereken şey ama o yüzden mesela direkt portre gibi zor bir şeye girişmek yerine tek tek organları denemek daha mantıklı olabilir. Hani en azından daha böyle sizi gaza getirebilir işte. Ve mesela ben çizdiğim her şeyi sevmiyorum hala. Yani mesela ben bunu o kadar sevmedim açık konuşacağım Dwight'ı. Ama birazdan Pam'i çizeceğim. Pam'in mesela sol gözü çok güzel oldu. <laughs> Yani böyle şey olacak hep. Her çizdiğiniz hep hoşunuza gitmeyecek falan. Böyle. <laughs> Ne diyordum şimdi? Evet, önce portre şeylerine tek tek çizmeye çalışın dedim.
You hear it in bands all the time. It doesn't sound like music anymore, you know? It sounds like
Yani ona çalıştıktan sonra yüzdeki kemikler, işte atıyorum çene kemiği nasıl gidiyor? İşte çünkü mesela genelde teknik olarak çizimlerde bir yuvarlak çizerler. O tam burunun aşağısına falan denk gelir. Çene kısmını sonradan eklersin. Çünkü çene kemiği eklenti bir böyle kemik gibi. Şu an hiç anlatamıyorum ama. <laughs> Yani o çenenin mesela aşağı inmesi gerek. Hani sen böyle gözün şey diyor, hemen birleştir tak diye falan ama öyle değil. Mesela bir aşağı inme falan gerekiyor. Ya neyse. Böyle anlatılmıyor şey üzerinden. Daha böyle düzgün eğer isterseniz aynı anda çizerken anlatabilirim ama dediğim gibi çok teknik bilgim yok. O yüzden bu konuda ne kadar yararlı olabilirim bilmiyorum. Yani ama yani temeldeki her şeyde olduğu gibi hani kendini geliştirmek istiyorsan bol bol denemen gerekiyor. Yani şuna ben bu kadar saat ayırdım ki normalde Daha deneyimli olan bir insan şunu 10 dakikada falan çizer gibi ve çizdikçe kendini de tanıyorsun. Mesela ben her çizimde olmasa da böyle ara ara farklı teknikler deniyorum ve acayip hoşuma gidiyor farklı teknikleri denemek. Çok çok iyi oluyor. Ve hangisi hoşuma gidiyorsa onun bir kısmını tutuyorum falan. Yani o sürekli değişen şey olan bir şey. Yaşayan bir şey yani hani.
And tandoori chicken from Born into Brothels. Tried to make
İşte bakın bu sol göz. Pam'in sol gözü bu. Mesela bu çok hoşuma gitti benim. Ama sağ gözünü o kadar sevmedim. Bu arada favori ofis karakterinizi bana söyleyin. <laughs> Merak ettim, eğer izleyen varsa. Umarım vardır. Benim favorim... Ben bunu çok düşündüm ama sonra favorim olmadığına falan karar verdim. Bilmiyorum ya. Yani Dwight'ın manyak yanı hoşuma gidiyor. Ama Dwight favorim demem. Pam'le Jim de demem herhalde. Bilemedim. Ama mesela ya hepsinde böyle sevdiğim bir kısmı var sanırım. Ve sevmediğim bir kısmı var. <laughs> Çok güzel bir denge yani. Mesela Pam'de ölçülerde tam tutmadı gibi oldu. Yani bana o kadar tutmadı gibi geldi. En son halini siz de görürsünüz. Burada yine dikkat ediyorum ölçülere falan ama sanırım gözleri arasındaki uzaklığı ben az tuttum. Bu arada burun çizmeyi çok seviyorum. Çünkü buruna derinlik katması daha kolay. Diğer organlardan daha... <laughs> Çünkü daha derinliği olan bir organ. <laughs> O yüzden o derinliği vermesi daha kolay gibi geliyor bana. Ondan çok seviyorum burun çizmeyi. Mesela bak sürekli ölçü alarak ilerliyorum. Yani o temel organlarda ölçü alarak ilerlemek önemli. Ama tamamıyla gözüne güvenerek de ilerleyebilirsin. Hani illa böyle çok tamı tamına olması lazım gibi düşünmemek lazım bence. Çünkü bazen benzemediği hali daha güzel olabiliyor. Ve amaç hani benzesin değil. Özellikle yeni başlıyorsanız amaç sadece kendini geliştirmek, zevk almak olmalı. Yani nefret ederek yapmamalısın bunu kesinlikle. Bir de şeye dikkat ettim karakterleri çizerken. Hepsinin saçma bir anlarında durdurdum. Mesela burada Pam böyle kafası karışık bir halde. Bir Dwight'ı böyle biraz normal çizdim. Hani şey, O klasik şey gülüşü var ya böyle <laughs> bir şeyler planlıyorum falan gibi. Çünkü hani o çok ya onun ifadesi o, anladınız mı? Dwight deyince aklıma direkt o bakışı geliyor. O yüzden tabii ki de onu çizmem gerekiyordu. Yani böyle insanları hani karakterleri özdeşleştirdiğim yüz ifadelerini de genelde yakalamaya çalışıyorum. Bu arada bunların hepsini diziyi izlerken böyle screenshotları alıp çizdiğim sahneler bunların hepsi. Jim'in mesela o saçma ifadesini attım. Hani ne zaman böyle saçma bir şeyler olsa ofiste bir anda kamerayı o şaşkın ifadeyi atıyor ya, bayılıyorum. <laughs> Bu arada bu portreleri çizerken özellikle çok fazla böyle mesela arada hatalar yaptım falan, belki dikkat etmişsinizdir. Silmedim o kısımları ki görebilin diye. Yani özellikle böyle çok şey silmemeye çalışıyorum. Hani o yüzden biraz uzun oluyor. <laughs> Üzgünüm.
Bob. I tend to wear something low cut, get men to flirt with me.
Ama silmek istemiyorum. Hani her halini görün istiyorum ve son halleri. Jim'in işte bu bakışı. Harika değil mi ya? <laughs> Dwight'ın o bakışı. Ben çok sevdim bunları ya. Devamını da yaptıkça Instagram'daki bu çizimlerimi paylaştığım hesapta paylaşırım. Aşağıya linkini koydum bu arada o hesabın, isterseniz gidebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.